Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk insanında gördüğümüz en büyük psikolojik problemlerden bahsetmek istiyorum. Bunlar tabii ki psikolojik rahatsızlıklar ya da akıl hastalıkları değil de daha çok bizim gün ve gün yaşadığımız, kendimizde gördüğümüz bazı eksiklikler diyebiliriz. Bunlardan birincisi değersizlik hissi. Değersizlik hissi, yani özdeğer eksikliği kısacası bizim küçüklük yıllarımızdan geliyor. Eğer aile yapımızda sözümüz dinlenmediyse, bir birey olarak sayılmadıysak, yaptığımız işler çok değer görmediyse biz de kendimizi değersiz olarak addediyoruz. Çocuk yaşlarda bazı şeyleri hem yanlış kodlamış olabiliriz hem de gerçekten zorlu şartlarda yaşamış olabiliriz. Örnek verilecek olursak sürekli ailede görmezden gelindiysek, fikirlerimiz dinlenilmediyse, duyulmadıysa, isteklerimiz hiçbir şekilde yapılmadıysa, başarılarımız görülmediyse burada kendimizi gerçekten değersiz hissetmeye başlıyoruz.
Ah olaydın, yaraydın. Ya gel video çekiyorum.
Sus gerizekalı. Ben sana kalk dedim, soğan hazırla, değil mi?
Ya ne ya?
Birine sevdalanmışsın. Duydum ki sen birine. Aa.
Ben bir saattir bağırıyorum, telefon çal. Telefon.
Yaptıklarımızın ya da söylediklerimizin hiçbir yaptırımı olmadığını, hiçbir öneminin olmadığını öğrenerek büyümek bizi yetişkin halimizde de aynı şeye sokabiliyor. Özgüven eksikliğine neden olabiliyor. İkinci en önemli eksikliğimiz maalesef yetersizlik hissi. Bu gerçekten danışanlarım arasında da çok yaygın gördüğüm bir his. Ben yeterli olduklarını, hatta çok donanımlı olduklarını düşündüğüm danışanlarımda bile inanılmaz derecede ben bunu yapamam, ben yetersizim gibi söylemleriyle karşılaştım ve bunları iyileştirmeye çalıştım. Yetersizlik nereden geliyor peki? Biraz değersizlikle de aslında kol kola gidiyor ama gene başarıların görülmemesi, mesela iki kardeş arasında ayrım yapılması, birine çok değer verilirken ötekine az önem gösterilmesi o kişide yetersizlik hissi uyandırabiliyor. Ya da siz çok başarılısınız diyelim ki okulda çok güzel dereceler getiriyorsunuz ama evde bunun kutlanmadığını görüyorsunuz. Takdir edilmiyorsunuz. Hiçbir şekilde yaptıklarınız yeterli olmuyor. Mesela bir resim yapıyorsunuz, bir çocuksunuz. Annenize babanıza götürüyorsunuz ve ne kadar saçma olmuş, işte olmamış burası, bu renk mi olur bu deyip gülüp geçmişler vesaire. Ya da onu alıp asmamışlar, bir kenara atmışlar ya da ha ha demişler, sizin başarınızı görmemişler, teşvik etmemişler. İşte burada gördüğümüz şey de sizin ileride yetersizlik hissinize kapılmanızı sağlıyor. Bu da ne demek? Ben yapamam. Mesela oy vereceğiz değil mi? Verdiğim oy hiçbir şey değiştirmez ki.
İşte bu benim hiçbir değerimin olmadığı ve benim yaptığım hiçbir şeyin yeterli olmayacağını hissettiriyor. Yetersizlik kendini daha çok iş hayatında da gösterir. Mesela biz o çok beklediğimiz terfiyi hiçbir zaman alamayabiliriz. Çünkü içten içe zaten yetersiz olduğumuzu hissediyoruzdur ve bu da karşı tarafa, patronlarımıza, çalıştığımız iş yerindeki arkadaşlarımıza yansıyordur. Ve aslında çaktırmadan buna biz bile neden oluyor olabiliriz.
Çocukken annenden belki şimdiki aklına duymak isteyip de duyamadığın ama bugün kızına rahatlıkla söylediğin bir cümle var mı mesela?
Bu işi en iyi sen yapıyorsun. Çünkü annem beni çok eleştirirdi. Yani hep kilo aldın derdi, şunun eksik derdi, bunun eksik derdi. Hep eksikleri söylerdi. Fazlalıkları söylesin.
Bütün bu yetersizlik ve özdeğer eksikliğinin birleşmesiyle de karşımıza çıkan en büyük üçüncü sorun özsaygı. Yani bir anlamda özgüven eksikliği. Risk alamıyorsanız eğer, bir potansiyeliniz olduğunu biliyorsunuz ama bunu gerçekleştirmek için adımlar atamıyorsanız, işte içinizde bu hem yetersizlik hem de değersizlik hislerinin sizi aşağıya çektiğini ve öz saygınızı, özgüveninizi aşağıya doğru onu da indirdiğini gözlemlemiş oluyoruz demektir. Öz saygı ve özgüven olmadan ne ilişkilerimizden tam verim alırız, ne işimizden tam verim alırız, ne istediğimiz berekete, bolluğa ulaşabiliriz, ne de gerçekten kendimizi gerçekleştirebiliriz. Maslow'un ihtiyaçlar piramidini biliyorsunuz. En yüksekte kendini gerçekleştirme var. Buraya doğru ilerlememiz için öz saygımızın, özgüvenimizin olması, oluşması gerekiyor. Türkiye'deki özgüven eksikliğinde de şöyle diyebiliriz. Aslında çok zeki bir milletiz. Aslında çok esprili de bir milletiz. Zaten espri de zekadan gelir. Ama gelin görün ki şunu yap dediğimizde ben yapamam. Neden? Ya şimdi kim uğraşacak derler ama aslında altında yatan ben kendime güvenmiyorumdur. Bir işe girişeceksiniz mesela. Paranız da var. Bir yerden paralar da buldunuz. Ama o işe girerken içten içe kendinizi yine yetersiz ve değersiz hissediyorsanız o girdiğiniz işte bir süre sonra batıyor. Kendine güven eksikliği başka nerede görüyoruz? Sürekli mesela bize acı çektiren, bizi ilerletmeyecek kurumlara, kişilere hala destek oluyorsak bir şekilde bu da yine özgüven eksikliğimizden. Çünkü diyoruz ki özellikle de karşı taraf aşırı özgüvenli göründüğünde bende olmayan onda var deyip öyle bir güvene de kapılıp bu şekilde onları destekleyebiliyoruz. Bazen bize zararlı olan tarafta olabiliyoruz. Dördüncü Türkiye'de gördüğüm en büyük sorun öz şefkat eksikliği. Eğer iç sesiniz sürekli sizi yargılıyorsa, sürekli gene yanlış yaptın, yine beceremedin, tembelsin, senin yüzünden olmuyor gibi şeyleri sürekli duyuyorsanız kafanızın içinde, işte bu öz sevginizin, öz şefkatinizin eksik olduğunu gösteriyor. Öz şefkati yükseltmek için önce kendinizi sevmeniz lazım. Başkalarını sevmekten daha zordur kendinizi sevmek gerçekten. Çünkü en sevdiğiniz insanı düşünün. İşte ne bileyim, kardeşiniz olur, babanız, anneniz olur, belki en yakın arkadaşınız olur, eşiniz olur, çocuğunuz olur. Ona bu sözleri söyleyemezsiniz. Ağzınızdan çıkarken utanırsınız, yok diyor, hak etmiyor dersiniz. Ama kendinize o lafları çok kolay söylersiniz. Halbuki yapmamanız gerekir. Kendinizi de en az o kadar sevmeniz gerekir. Çünkü siz sevilmeye değersiniz. Ve bunu fark ettiğinizde de yani yanlış bir şey yapmıyorsunuz ki, hayatta her zaman olduğumuz gibi varız ve bu hayatta elimizden geleni yapmışız. Ne kötü tarafımız olabilir ki? Eksikliklerimizle, efendime söyleyeyim noksanlıklarımızla, unutmuşluklarımızla, tembelliklerimizle biz güzeliz, biz iyiyiz ve biz tamız. Yani bunu bir kendimize söylesek, bu şekilde kendimizi kabul etsek aslında çok rahatlayacağız. Ben bütün bunların detayını daha sonraki videolarda ineceğim ama öncelikle bunları söylemek istedim. Peki öz şefkat eksikliği bizi Türkiye'de nasıl etkiliyor? Kendimizi sevmediğimiz için çocuklarımıza da aynı şefkati gösteremiyoruz. Kendimize kızıp sevdiklerimizi kırıyoruz. Çok güzel bir laf var. Kendini sevmeyen başkalarını da tam olarak sevemez, seviyormuş gibi yapar diye. Çok doğru. Özellikle Türk aile yapısında sevgi görememiş, şefkat görememiş babalar bunu kendi çocuklarına çok yapıyorlar. Bir sürü terapi seanslarına bakarsanız babam beni hiç sevmedi, hiç okşamadı, işte hiç bana güzel şeyler söylemedi diye duyuyoruz. Çünkü ataerkil toplumda erkek dediğin o kadar sevmez, okşamaz, öpmez, koklamaz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sevgi dediğiniz şey böyle işlemiyor. Kendi babasından göremediği sevgiyi de babalar maalesef çocuklarına aktaramadığında bu böyle böyle kendini aktara aktara gidiyor.
Babana en kızgın olduğun anı ya da işte babanla ilgili işte o ana git dediklerinde hep o ana gidiyorum. Hep e, küçük tuvalete, evde evdeki küçük tuvalete kapatılıp e, o zaman termosifonlar vardı eski evlerde. E, termosifonun arkasındaki hortumu alıp hortumla hiç acımadan küçücük bir çocuğa, yani küçük çocuk diyorum, burada bir tane kedi var ya, yani kediden biraz daha büyüktüm herhalde o zaman, yani hani küçük bir iki üç yaşında, üç dört yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Yanlış mıyım? Hani küçük bir yaratık zaten. Hani nasıl ortalayabiliyorsun bir kere, yani bir hortumla vurabilmek için bir yetenek lazım bence bana sorarsanız. Hani elle tokatla falan vurulmuyor.
Çok gereksiz ve çok sebepsiz buluyorum açıkçası.
Annelerde de kendini sevmeyen anneler çocuklarına da bunu yansıtıyor. Anne olmak istemeyen belki de anneler anne olunca bu kendilerine de zaten yüklendikleri için durmadan çocukları bunun acısını çekmiş oluyor. O nedenle arkadaşlar kendinizi sevmezseniz ilişkilerinizde çok çok zorlanırsınız. Kendinizi sevmezseniz yine risk almakta da zorlanırsınız. Çünkü kendinizi o kadar çok eleştirirsiniz ki mükemmeliyetçiliğe geçersiniz ve mükemmeliyetçilik sizi sabote eden yegane şey olacaktır. Şunu yapayım ondan sonra, işte bu olursa şunu yapacağım ama olmazsa yapmayacağım gibilerinden kendinizi sabote etmeye başlıyorsanız, erteliyorsanız bilin ki yaptıklarınızın olduğu gibi güzel olduğuna inanmıyorsunuz. Birazcık burada hem yetersizlik hem de öz şefkat eksikliği olabilir. Bakmamız lazım. Birazcık kendimizi sevmeyi öğrenmemiz lazım. Bunu daha sonra dediğim gibi detaylı konuşacağız. Son iki derdimize geldik <laughs> arkadaşlar. Bitiriyorum. Sınırlarımız. Sınır çizememek. İstediğiniz şeyi istediğiniz gibi söyleyememek. Evetse evet, hayırsa hayır.
Bunları.
Yok, hiç ben evlenmek istemiyordum yani. Üvey annemin torunu aldıkları. Ben hiç tanımıyorum yani. Çocukken görmüştüm. Ufak. Benden beş altı yaş küçüktü. Bir gün beni çağırdılar. Ondan sonra oturdum, ne var, bir şey mi var dedim. Önüme yüzüğü atıverdi. Al dedi, seni dedi nişanladık. Bundan sonra başım bağlı. Allah Allah dedim ya. Benim niye haberim yok? Biz yaptık işte, tamam dedi. Babam zaten hiç karşımda durmuyor. İçeriden bağırıyor. Oldu işte tamam şöyle böyle. İyi dedim madem öyle.
Ben şanslıyım. Biraz Amerika'da olduğum için son on on üç yıldır sınırlar nasıl çizilir öğrendim. Ama şimdi kendi sınırlarımı çizdiğimde de Türk kültüründe çok fazla, nasıl diyeyim, şımarık, kültüre uymayan görünebilirsiniz. Bu benim için okey artık şu anda çok önemli çünkü benim mental sağlığım çok çok daha önemli, akıl sağlığım çok daha önemli. Sınır koymak nedir? Mesela bir iş üzerine çalışıyorsunuz. Gerçekten çok önemli bir iş. Toplantıya hazırlanıyorsunuz, sunumu hazırlıyorsunuz ve arkadaşınız arıyor ya da anneniz arıyor, bilmiyorum. Gerçekten o telefonu cevaplayacak zamanınız yok. Ama içinizden bir ses cevaplamazsam ayıp olur diyor ve açıyorsunuz, yarım saat, bir saat konuşuyorsunuz her neyse. Ve sonunda bu sizi olumsuz etkiliyor. Bu sınır çizememektir. Mesela çat kapı misafirler, değil mi? Tam sizin işinizin ortasında misafir geliyor. Misafire kusura bakmayın meşgulüm diyememek. Ben bir ressamım mesela. Resim yaparken arkadaşlarım ya da herhangi bir yakınım bana da resim çizer misin? İşte ücret almazsın herhalde. Henüz diyen olmadı ama böyle bir şey olursa ne derim biliyor musunuz? Hayır, ücret alıyorum tabii ki. Bu benim işim derim. Ama biliyorum ki danışmanlık yaptığım danışanlarımdan da biliyorum ki bunu demek zor.
Yani hayır bedava veremem ya da hayır indirim yapamam demekte zorlanıyoruz. İşte sınır çizmede zorlanmamızın nedeni bize hayır dememizin yasaklanması. Yani çocukken biz hayır diyemedik. Bir yemek verildi, istemiyorum dedik, yedirildik. <laughs> Yani bir yere gitmek istemiyorum dedik, götürüldük. Şunu giymek istemiyorum dedim, giydirildik. Dolayısıyla da diyoruz ki yani herhalde benim sınırlarım yok zaten. Hani benim sınırlarım başkaları tarafından çizilmeli. Ben de o sınırlara uymalıyım. İşte yetişkinliğimizde de bu sınırları çizmek o yüzden zorlu oluyor bizim için. O nedenle arkadaşlar yetişkin hayatımızda başkalarını da tabii ki kırmadan orta yolu bulmaya çalışarak sınırlarımızı çizmeye çalışalım. Bu konuda Sınırlar diye bir kitap var. Kesinlikle öneririm. Son olarak birazcık tabii sınırlarla da ilişkili el alem ne der? Arkadaşlar utanç ve suçluluk duygusu travmaların getirdiği duygulardır. Çocuklar büyürken anne babalarını mutlak güç olarak gördükleri için hani onu koruyan, kollayan, onu seven iki tane insan bu çocuğu büyütmeye çalışıyor ve çocuk da onlara güveniyor. Onların yaptıklarına güvenmek zorunda ki hayatta kalsın. Çünkü tek başına hayatta kalacak ne gücü var ne de aklı gelişmiş durumda. O nedenle bir bağlılık söz konusu. Ne derse o doğrudur gibi bir şey söz konusu. O yüzden ne zaman çocuklar bir konuda suçlanırsa, atıyorum bazen şöyle şeyler oluyor mesela, senin yüzünden boşandık. Kardeşin yerine sen ölseydin. Seni doğururken neredeyse ölüyordum. Aslında sen kazara oldun. Seni planlamamıştık. Çok yaramaz bir çocuksun ya da çok yaramaz bir çocuktun. Bir baltaya sap olamazsın sen. Bıktım senin bu hareketlerinden. Yani saymakla bitmez. Çocuklarımıza söylediğimiz bu sözler ve onların üzerinde yarattığımız gerçekten bu travmalar sonrasında aşılması çok zor hale gelebiliyor. Bu çocuk ne yapıyor peki? Utanç ve suçluluk duygusuyla bunu hapsediyor. Hmm, ben kötüyüm, ben yanlışım. Ve öyle bir duruma geliyor ki arkadaşlar bu çocuğa yüklemediğiniz sorunlar bile çocuk kendi üzerine yüklemeye çalışıyor. Bunu ben yaptım mesela. Yani mesela anneniz atıyorum alkolik olabilir, babanız kumarbaz olabilir. Size bunlar yüklenmese bile kafanızda siz bunları kendinize yüklüyorsunuz. Benim yüzümden olmuştur o.
Ergenliğimde oldu ama çok şeyle oldu yani. Bütün dünya bana nasıl davranıyorsa ben de kendime öyle davrandım. Öteledim, ittim. Yani kabul etmedim. Bunun kötü bir şey olduğunu. Ya hep kendime toplum gözüyle baktım o dönemde. O şaka yollu şeyler, ya ben mahallede çıkamazdım ki sokağa ekmek almaya. Birileri arkamdan laf edecek diye. O baskı o kadar şey ki beni hep kendime kapattı. Dünyalara küstüm yani. Çocukluğum çok güzel o bilinçsizlikle. Aman onu mu dedi, bunu mu dedi, okey. Ama büyüdükçe bir şeylerle Bir şeyleri görmeye başladıkça bu çok ağır gelmeye başladı.
İşte bu utanç, bu suçluluk duygusu sizin ileride ilerlemenizi inanılmaz kısıtlıyor. El alem ne dere bu kadar dikkat etmeniz, bu kadar takmanız da aslında buradan. Tabii ki gene bazı yerlerden, yani sadece bu kadar kolay değil. Epigenetik travması var bunun, başka türlü travmalar etkilemiş olabilir. Yetişkin halinizde yaşadığınız başka bir şey sizi etkilemiş olabilir. Bunun çok fazla varyasyonları var. Ama el alem ne deri aslında kafamızdan çıkardığımızda asıl ilerlemeyi o zaman görmeye başlayacağız. Kendi değerimizi, kendi sevgimizi, kendi önemimizi kendimize versek yeteri kadar başkalarının ne dediği çok da umurumuzda olmaz. Utanç da duymayız, suçluluk da duymayız hiçbir şeyden. Yine el alem ne der diye Türkiye ne yapabiliyor? Birçok şeyi kendi kendine yasaklıyor. Sırf kendi isteklerini arka plana atıyor. Başkalarının, ailesinin, belki de sevdiklerinin istediklerini öne koyuyor ama ne yapıyor? Kendi sesini susturuyor. Bu sefer de yani atı alan Üsküdar'ı geçiyor arkadaşlar. Hep böyle baskın olan, dominant olan, dediğimi yapacaksın diyen insanların dedikleri oluyor. O yüzden de çok daha fazla despot bir kültüre doğru ilerliyoruz. Bitirmeden şu kitabı önermek istiyorum arkadaşlar. Saim Koç Nilgün Özsaygı kitabı. Kesinlikle içerisinden aldığım çok şey var ama sadece buradan konuşmadım tabii. İlerleyen videolarımda daha detaylı bilgiler vereceğim size bu bütün konularla ilgili öz şefkat, özdeğer, yetersizlik vesaire gibi. Lütfen beğeniyorsanız bu videolara abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.